Gösterme.
Low bayağı low.
Biri B'de, biri B'de, biri B'de, biri B'de.
Ay, su geliyor, su geliyor. Low bayağı, su low bayağı. Sova, sova low, sova low, sova low, sova low.
Helal lan.
B öldü mü?
Spike burada.
Kanka Spike'e
City'ye dikkat beyler. Tamam orada. Helal.
Helal, çok iyi.
Klasik bir iki kill al.
Helal Batu.
Helal.
Hadi Batu.
Bir tane daha öldü.
Ah lan. Onda vurdun da.
İki tane double var. İki double iki double.
Gerek yoktu be.
Bir double iki mid büyük ihtimal.
Evet evet A yok.
Ya kan. C.
Dostlarımı yok edemezsin. Düşman silindi.
Çok güzel.
Yük kalmadı. Biri öldü.
Bir tane daha var.
Tipe bak.
Bravo lan sana, helal helal.
Nasıl çıktı lan? Arka var. Bir de atladı yere arka.
Bir düşman kaldı.
Biri, biri backside.
yüz iki kırk. yüz ikiye de o bir can.
Kuşlar. Oturdu oturdu.
Helal.
Helal.
Burası. Bir düşman kaldı. İndi.
Ne Allah.
Görüşürüz. Bir düşman kaldı. Üç. Şerefsiz. Sen mi beni geçecektin? Bomba! Bomba dostum yolda.
Nasıl, nasıl biliyorum ben? Oo helal Batu.
Bomba!
Ananı avradım, çok iyi, çok iyi.
Siz be. Görevin daha bitmedi.
Aa, bizim jetmiş amına koyayım korktum. Batu. Batu git. Arkadayım koş.
Orada.
Sağa bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Sağ.
Bomba yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Yılan.
Ananı sikeyim. Bro bro kantin kantin.
Bomba!
Hiç göstermeyi at. Silah düşür.
Bir düşman kaldı. Daha da kalmadı.
Helal mi?
Bir düşman kaldı.
Sağında.
Kaldır baitle bizimkini ya.
Helal.
Orospu çocuğu herkesi dışarı atıyor. Bırak şimdi üç kişiye de.
Operatör diyeceğim de Batu'nun parası varmış. Ananı satayım. Helal Batu. Arcade var bir tane de. Biri main, biri arcade.
Aa tamam.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aman ne avradı.
İyi vurdum la, iyi vurdum la.
Aa,
Çok iyi vurdum la.
Çanta yolda. B'de düşman var.
Var var. Şey var.
Ve
Zorba hazır.
Bir düşman kaldı. Ultim hazır. Ha, ne yapıyorduk?
Sakin kanka, bir sakin. Sakin.
Silah var.
Hop A. O pile.